Seninki de almış gitmiş yine. Geldiğinden beri tek kelime laf etmemiş. Oturup bir çay bile içmedi. Ziyaretçi falan da gelmemiş. Bir gelip elini öpmedi.
İlişmeyin. Gelir elbet.
Buranın bir raconu var Fuat abi.
İlişmeyin dedim.
Eyvallah baba.
Sırtını duvara yaslayan adamın ya hasmı vardır ya da bel ağrısı. Seninki hangisi? Koğuşumuza geldin. Bir selam sabah vermedin, bir çayımızı içmedin. De bakalım sen kimsin? Kimlerdensin ha? Neye bakıyorsun öyle? Kuşlara mı?
Kızıma bakıyorum. Kuşları çok severdi.
Kuşları herkes sever. Adın ne?
Celal. Maraşlı derler bana.
Maraşlı derler. Uzun zamandır bu hapishanedeyim. Senin gibi dertlisini görmedim. Dert adamı söyletir derler ama senin ağzını bıçak açmıyor. Hele bir derdini anlat da derman olalım ha.
Benim derdime Lokman Hekim olsa çare olamaz. Yormayın kendinizi.
İki kişiyi vurmuşsun.
Ben kimseye vurmadım. Suçsuzum aslında.
İftira mı attılar?
Bu uzun bir hikaye. Geçerim.
Bak, benim kızım avukattır. Ya çok cevval bir kızdır ha. Ya ipten adamı alır derler ya, işte öyle. İstersen senin için bir konuşayım.
O kadar iyi bir avukat değilmiş demek ha?
Onu nereden çıkardın?
E babası hala burada.
<laughs> Ben güpegündüz sokak ortasında bir tane şerefsizin kafasına sıkıp gidip karakola teslim oldum. Avukat ne yapacak? Ömrümün yarısını bu duvarların arasında geçirdim. Alıştık artık. Beni ancak Allah kurtarır burada. Başka kimse değil. <coughs> Ama senin derdin çok başka be Maraşlı kardeş.
Ne bileyim.
Hey yavrum. Ben buraya gelen adamı anında anlarım. Biz de olmuşuz artık insan sarrafı. Bir adam namuslu mu, namussuz mu? Hırlı mı, hırsız mı? Adamın ciğerini bilirim, ciğerini. Ya senin derdin başka.
Neymiş benim dedim.
Hiç yanılmam. Senin derdin sevdadır. Sevda.
Vakit doldu. Hadi içeri.